Merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba. Ee, bugün sizinle pratik cilt bakımı nasıl yapılır? Bunu e, konuşacağız. Bana böyle çok fazla yorum geldi. E, cilt bakımı, cildini neler yapıyorsun, neler ediyorsun diye. O yüzden bence bu güzel bir video olacak, güzel bir paylaşım olacak. E, videonun içinde e, bizim günlük olarak yapmamız gereken şeyler, yani böyle ekstra ekstra şeyler değil. Yani mutlaka rutine bindirmemiz gereken şeyleri rutine bağlamak, bindirmek. Yani rutin olarak yapmamız gereken şeyleri paylaşacağım sizinle. O yüzden böyle çok sıkılacağınız bir video olmamasına özen, özen olmamasına özen göstereceğim. İşte dört başlıkta anlatacağım bunu. Ee, bence güzel bir video olacak. Umarım sıkılmazsınız. Umarım ben böyle bir çırpıda anlatabilirim böyle kelimelere çok takılmadan. Ee, o zaman ne yapalım? Başlayalım. Birinci adımımız yüzümüzü temizleme. Bunun üzerine konuşacağız biraz. İkinci adımımız peeling. Üçüncü adım maske yapma. Dördüncü adım cildi nemlendirme. Bunlar adım adım değil, yani arka arkaya yapılan şeyler olarak değil. Sadece cilt temizliğinde önemli olan dört başlık. Birinci başlık dediğimiz birinci başlık e, yüz temizleme. Temizleme suları, temizleme yağları, temizleme kremleri, temizleme jelleri, temizleme sütleri. Bunlar gerçekten aslında bizim yüz tipimize göre seçmemiz gereken şeyler. E, şimdi şöyle. Temizleme suyu. Ee, önce bunu konuşalım. Temizleme suyunu konuşalım. Temizleme suyunu hangi ciltler kullanmalı mesela? Bundan bahsedelim. Temizleme suları genelde, yani temizleme suları yağsız ve alkolsüzdür. Ee, cildin pH'ini dengeler veya yüzünüz yağlı veya karmaysa, yani cilt tipiniz yağlı veya karmaysa, e, bu cilt tipine sahipseniz kesinlikle temizleme suyu sizin için ideal aslında. Temizleme yağı, yani sonuç olarak yağ dediğimiz şey, cildiniz kuru ve e, nemsiz cilt tipine sahipseniz kesinlikle temizleyici temizleme yağları sizin için uygun. E, e, temizleme sütü. Şimdi şöyle, temizleme sütü içerik bakımından çok çok zengin ürünler oluyor bu temizleme sütleri. Bu yüzden yüzünüz kuruysa ve hassassa, yani hassas bir cilt tipine sahipseniz e, temizleme suyu kullanabil-, temizleme suyu değil pardon, temizleme sütü kullanabilirsiniz. Daha sonra jel temizleyiciler. Ben jel ve kremi çok fazla kullanıyorum yüzümde. Yani jel de çok alıyorum, krem de çok alıyorum. Ee, jel temizleyici aslında hepimiz kullanabiliriz jel temizleyicileri. Temiz ve rahat bir cilt ulaşmamız için. Ee, e, ve temizleme kremi. Ee, temizleme kremi aslında neme ihtiyacı olan tüm ciltlerde kullanılabilir bir ürün. Kalıbı. <laughs> Kalıp diyorum ama umarım doğru söylüyorumdur bunu. Yani temizleme kremi neme ihtiyacı olan her cilt bunu kullanabilir. En son böyle bir iki hafta falan oldu sanırım. Dirty Works'un bu temizleme kremini kullandım. Yani aldım. Ee, bunun içinde salatalık, nane, yeşil çay özleri var ve çok böyle güzel Kokan bir. Çok da güzel kokmuyor ama hani böyle o salatalık kokusunu, limon kokusunu, böyle bir yeşil çay kokusunu alıyorsunuz. Böyle yeşil çay olması, salatalık özleri falan olması için de bu beni biraz etkiledi. Yani alırken aslında o beni birazcık çekti. Ama böyle çok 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 hayran kaldım mı? Kalmadım gibi. Yıkama kremi. Yani bu o kadar, yani buna bağlıyım. Biz, ben buna bayağı bağlıyım. Bunu iki sene, iki senedir falan düzenli olarak yani kullanıyorum. Bunu kullanmadığım dönemde, yani şunu farklı bir şey deneyeyim deyip bunu almıştım. Bunu tekrar aldım. Şeftali özü ve salisilik, salisilik asit, sayısal öğrencisiydi. Şeftali özü ve salisilik asit içeriyormuş bu. Ee, söylediğim gibi e, bunu çok kullandığım zaman, yani bunu düzenli olarak kullandığım zaman yüzümde bir ışıltı oluyor. Yüzümün kendinden bir canlılığı oluyor. Kendinden bir ışıltısı, parıltısı oluyor. Ee, daha sonra bu var bir de temizleme jeli. Bunu da ben şeyden almıştım. Bir yere girmiştim. Ee, Gratis miydi? Bir yerdeydi. Ee, bir şey aldım. <laughs> Bir şey aldım ve bunlar promosyon gibi bir şeydi. Yani bunlar bedavaya geliyordu sanırım. Bayağı bedavaydı sanırım. Birkaç tane seçenek vardı önümde. Ben bunu seçtim ve kullanmadım. Yani Nivea'nın işte e, normal ve karma ciltler içinmiş bu. Çok kullanmadım. Bununla ilgili de çok bir fikrim yok ama vitamin E, E vitamini içeriyormuş. Ee, bir kullandım yani hiç kullanmadım da değil tabii ki. Bayağı güzel kokan bir şey. Ama e, etkisini görecek kadar düzenli kullanmadım. İkinci ana başlığımız peeling. E, peeling. Peeling yapmalıyız. <laughs> Neden peeling yap? E, peeling bizim cildimizin daha pürüzsüz ve canlı gözükmesini sağlıyor. Farklı farklı notlar almışım ama ayırt edemiyorum şu an çok. Ölü deriden, yani cildimizin üzerindeki ölü deriden cildimizi kurtarmamızı sağlıyor. E, bu şekilde cildimize daha kolay ve daha kusursuz bir şekilde ürünler uygulayabiliriz. Yani e, cildimizin daha pürüzsüz olması tabii ki e, daha kusursuz bir görünüme sahip olmasını sağlar. E, bu yüzden peeling önemli aslında bizim için ve bunu sıklıklarla yapmalıyız. Yani haftada bir iki defa falan, yani en az iki defa peeling yapmalıyız. Her gün her gün peeling de açıkçası ben yapmıyorum. E, peelingi ne zaman yapmalıyız? En verimli zamanları aslında peelingi yatmadan önce ve duş sonrası. Neden? Çünkü duştan sonra bizim gözeneklerimiz o suyun da e, şeyiyle, yani buharıyla gözeneklerimiz açıldığı için peeling aslında daha iyi yüzümüzü, yüzümüze etkiliyor. Yatmadan önce neden peki? E, şöyle ki gece bizim yüzümüzün e, hücrelerimizin yenilenmesi için çok güzel bir zaman. Gece uykuda, uykudayken biz hücrelerimiz yenileniyor sürekli ve biz bu şekilde hücrelerimizin bir şek- e, ve peelingde biz e, daha önce peeling ya da yaptığımız için, yüzümüzü rahatlattığımız için e, yatmadan önce peeling daha verimli oluyor.
Ee, şimdi şöyle çok önemli bir nokta var. Peeling, e, yüzümüzde sivilce varken peeling yapmıyoruz. Neden? E, çünkü sivilce üzerine uyguladığımız o peeling bizim aslında sivilceleri daha çok yaymamızı sağlıyor. Yani yapmayalım çünkü sivilcelerimiz yayılır. Te şöyle önemli de bir nokta var. Peeling dediğimiz olayı biz, e, bastıra bastıra o böyle tanecikleri yedire yedire yüzümüze sürte sürte yapmak zorunda değiliz. Peelingi kesinlikle sivilcesiz yüzümüze ve hassas bir şekilde uyguluyoruz. Daha sonra üçüncü başlığımızda maske yapmak. Maskeyi biz neden yapıyoruz? E, cildimizin cilt hücrelerimiz sürekli yenilendiği için bizim yaptığımız maskeler içeriklerine ve işlevlerine göre aslında, e, bir şekilde cildimizdeki hücrelerin yenilenmesini hızlandırıyor. Yani destekliyor. E, cilt, ciltteki yağ fazlasını dengeliyor ve maskeler, e, aslında sivilcelere açtığımız bir savaş gibi düşünebiliriz. Çünkü ciddi anlamda yüzümüze beklettiğimiz zaman, e, onun bizim yüzümüze gösterdiği etki, yani yüzümüze yüzümüzdeki iyileştirmesi, hücrelerin yenilenmesi, hızlandırması o kadar önemli. Çok hızlı konuşuyorum. Ben en son şey Watsons'tan bir dündü sanırım aynen. Panda maskesi var, böyle cildin aydın, cilde aydınlık veren bir maske. Onu yaptım. Çok da memnun kaldım. Yani onu hatta ben Snapchat'ten paylaştım sanırım. Tekrar alıp böyle düzenli olarak yapmayı düşünüyorum. Ee, daha sonra son adım cildi nemlendirmek. Bizim nemsiz cildimize yaptığımız her şey o kadar boş ki. Ee, uyguladığımız makyaj, uyguladığım, uy-, bir şey uygulamasak bile, yani gün içerisinde bizim, e, cildimizin kuru olması bile aslında cilt sorunlarını, cilt problemlerini ortaya çıkarıyor. O yüzden cildimizi mutlaka ve mutlaka yağ, nemlendirmemiz gerekiyor. Bunu nemlendiricilerle de yapabiliyoruz. Ee, daha sonra yağlarla da yapabiliyoruz. Bir şekilde cilt tipinize ne uygunsa bunu araştırıp iyice öğrendikten sonra nemlendirerek bunu yapmak kesinlikle ve kesinlikle gerekiyor. Mutlaka yüzümüz çok sivilceli de olsa, unutmayalım ki sivilceler nem eksikliğinden de olabiliyor. Yüzümüz sivilceli de olsa, çok çok yağlı bir cilt de olsa kendi ya-, cilt tipinize uygun nemlendirici bularak mutlaka yüzümüzü nemlendirmemiz gerekiyor. Ve bu dört ana başlığı da konuştuktan sonra, e, nelerden bahsedebilirim son olarak? Evet. E, cildimizi ha şöyle, cilt yıkamak, yani yüzümüzü yıkamaktan bahsediyorum. Cildimizi temizlemek. E, mutlaka yüzümüzde makyaj olmasa bile, yani biz o gün makyaj yapmadık ve biz o gün bütün gün evdeydik. Yani bütün gün evdeydik, çıkmadık, odamızdan bile çıkmadık olsun. Kesinlikle yüzümüzü gece yatmadan önce temizlemeliyiz. Günlük hayatta hepimizin yapabileceği pratik cilt bakımını anlatmaya çalıştım ve son olarak tonikten bahsetmek istiyorum. E, tonik kullanmamız kesinlikle cildimizi sıkılaştırmamızı sağlar ve artık son adım, son nokta. E, daha sonra bu kağıtta aslında yazan her şey bitti şu an. E, fakat kendim de bahsetmek istediğim şeyler, yani şunlar. E, benim sürekli kullandığım, e, mesela şu buz maskesi. Buz küpünü alıyorum ve yüzüme yediriyorum. Yani yüzüme sürüyorum bunu.
Bunu göz altındaki morluklara iyi geldiğini çok iyi biliyorum ve cildi sıkılaştırıyor. Kesinlikle cildin sıkı olması ve, e, sıkı olması sağlıklı görünmesindeki ilk, önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Gözeneklerin daha sıkılaştığını, yok olduğunu görüyorum. Ve kesinlikle bunu ben blog yazarken de bundan bahsetmiştim. Onun dışında peeling ne önerebilirim? Doğal evde yapabileceğiniz peeling ne önerebilirim? Ben aslında bacaklarım için bir peeling kullanıyorum. Yani zeytinyağı böyle bir biraz, yani ölçülerini çok iyi bilmiyorum aslında. Videonun altına ölçülerini de, e, bir şekilde bulduktan sonra videonun altına da yazarım. Zeytinyağı, şeker ve limon. Bunları karıştırıyorum ve, e, bacaklarıma uyguluyorum bunu. Bacak peelingi yapıyorum ve gerçekten o kadar yumuşak, o kadar, e, canlı, nemli bir görüntü sağlıyor ki bacakta. Sizin de kullandığınız, eğer sizin de kullandığınız böyle güzel peelingler varsa, evde yapıyorum, şunu yapıyorum, çok iyi geliyor denilen, e, dediğiniz peelingler varsa, heh, bir de şey duyun. <laughs> e, bu Hindistan cevizi yağıyla kahve telvesi. Bunu birleştiriyorum. Yani böyle bunu karıştırıyorum ve bunu yapıyorum ben bazen. Gerçekten Hindistan cevizi yağı yüzünü nemlendiriyor ve kahve telvesinin de o peeling etkisi ya o kadar iyi oluyor ki bunu mutlaka denemenizi öneriyorum. Ee, yüzü nemli tutuyor ve yani yüze hem nem sağlıyor hem peeling yapmış oluyoruz aslında. Ee, bu çok çok güzel bir maske olduğunu düşünüyorum. Peeling olduğunu düşünüyorum bunun. Ee, benim böyle yüzümde çok çok fazla, e, sivilcelerin çıktığı dönemlerde, e, ben gerçekten yüzümde sivilce çıkmasına sinir olan bir insanım. Yani o sivilce yüzümde çıktığı zaman ben sinirli bir insan oluyorum. Genel olarak gün içerisinde sinirli bir insan oluyorum ve böyle bir tane değil birkaç tane çıktığı zaman böyle yüzüm sivilceyle dolmuşçasına hani sivilceli o falan çok geriliyorum gün içinde. Ee, ve hani onu kapatmak için üstüne bir şeyler sürmek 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 o bana biraz şey geliyor. Ee, hani sanki onun böyle gitme, benden uzaklaşma süresini uzatıyormuşum gibi geliyor. O yüzden çok bir şey de yapmak istemiyorum ve, e, bekliyorum. Sivilcelerimle öyle sakince bekliyorum. Ee, he, bunun için ben sudo krem kullanıyorum. Yani bu aslında güzel bir ipucu sanırım. E, sivilceler için sudo krem kullanıyorum. E, bu sudo krem bebek bakım kremi gibi bir şey. Ama sivilceler o kadar iyi geliyor ki gerçekten böyle mesela bazen işte kalkıyorum sivilcemle uyanıyorsam eğer onu sürüyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra onu yıkadıktan sonra onu sürüyorum ve, e, hani kahvaltı yap, yapıyorum, işte hazırlanıyorum, hazırlanacaksam giyiniyorum, ediyorum falan. O zaman sürecinde bile böyle kaldığı yarım saatte bile aslında çok çok etkiliyor bu sivilceyi, sivilcenin o iyileşme süresini hızlandırıyor kesin. Güzel konuştuk, güzel sohbet ettik bence. Bence. Öyle oldu bence. Ee, umarım bir sonraki videoda, videoya da, videoya kadar çok <laughs> uzun süre ayrı kalmayız. Ee, beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorum yapmayı, peelinglerinizi yazmayı, beğendiğiniz emojileri falan <laughs> koymayı, e, böyle bir şeyler yapmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.